Bu şehirdeki en disiplinli insan benim. Ama kendi ailem kendi evimde disiplinimle dalga geçiyor. Olacak iş mi? Torunum ne zaman isterse evden gidiyor, ne zaman isterse geri dönüyor. Canı isterse eve geliyor, istemezse dullar evinde kalıyor. Burada biriniz bana garanti verebilir misiniz? Viplav'ın ne zaman eve döneceğine garanti verebilir misiniz? Biri bana söyleyebilir mi?
Oğlum. Bu da ne? Çıkar şunu.
Hayır, hayır olmaz. Hayır.
Tanrım.
Herkes benden korksun. Korksun artık. <laughs> Kimse beni hafife almamalı. Değil mi büyük baba? Herkes benim böyle korkunç biri olduğuma inanıyor. O zaman ben de korkunç olurum. Nasıl fikir ama?
Ne?
Sana ne oldu böyle?
Hayır.
Pardon.
Hayır.
Ne oldu sana, delirdin mi? Neden bahsediyorsun?
Şeytandın, şeytansın ve hep şeytan olacaksın.
Ben şeytanım babaanne. Torunun eve döndü diye hiç sevinmedin mi? Hadi benimle gel. Seninle konuşmak istiyorum. Gidelim.
Viplav.
Bugün olmaz büyük baba. Bugün sorularına cevap verecek durumda değilim büyük baba, üzgünüm. Bugün hiç soru yok. Teşekkür ederim. Gidelim.
Beni dinle. Ne yapıyorsun? At şunu.
Ne oldu ki, ne diyorsun? Bu benim gerçek yüzüm ama büyük baba. Bunu istesem bile yok edemezsin ki sen. Çünkü bu yüz kalbime yerleşti artık. Sonsuza dek kalacak. Bundan sonra eski Viplav yok. Yeni Viplav'la tanışın. Neden ki? Bırak kalsın. İyi geceler. Gidelim babaanne.
Ver şunu bana bakayım. Sana ver dedim. Otur, gel. Hadi, otur Viplav. Sana su getireyim.
Da!
Şeytandın, şeytansın ve hep şeytan olacaksın.
Ne oldu oğlum? Neden öyle konuştun? Bir şey mi oldu? Babaannene anlatsana.
Dhaani bugün beni herkesin önünde tokatladı babaanne. Benden şüphe ediyor. Sığınma evine almak istediğimi düşünüyor. Ben o evi ne yapayım ki babaanne? Acılarını hissetmek için kendi evimden ayrıldım. Onlar için onca şey yaptım. Ama her şeye rağmen o kız hala benden şüphe ediyor babaanne. Ben hiç öyle şey yapar mıyım babaanne?
Viplav.
O kadar kötü bir adam mıyım?
Hayır. Hayır.
İndrani, Dhaani gelip bana sığınma evini bayrammış gibi süsleyelim mi dedi. Hem biraz içimiz açılır. Bence o da bizi üzgün görmek istemiyor.
Bence de olur büyük anne. Olanlara biz de çok üzüldük, inan bana. O kadar da bencil değiliz yani. Ama gerçeği de görmezden gelemeyiz, öyle değil mi? Beni sadece bir şey korkutuyor. Bay Viplav buraya bir daha asla gelmemeli. Zaten yeterince olay oldu. Bir sürü şey yaşadık. Bir daha bu eve gelmesini istemiyorum.
Abartma. Hadi anne. Korkmana gerek yok, tamam mı? Sen sadece belgeyi güvende tut. O şeytan bize bir daha zarar veremez, tamam mı?
Suverna dikkat et.
Suverna! Suverna dikkat et!
Suverna!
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 Suverna! Ne oldu?
Yavaş ol. Ne oluyor?
Suverna!
Neyin var kızım?
Suverna!
Suverna!
Ne oldu dedim. Tamam, sakin ol.
Sen iyi misin?
Su getir hemen Lakshmi.
İyi misin?
İyi misin canım? Ne oldu?
Su getir lütfen.
Yavaş otur. Otur tamam. İyi misin? Söyle. Tamam. Tamam, sakin.
Biraz su iç.
Ah, titriyor canım. Sakin.
Oturtun onu.
Tamam, bardağı tut. Hadi benimle gel. Gel sen ilaç getir. Hemen. Gel buraya otur canım. Gel.
Otur kızım.
Tamam, sakin. Tamam. Hala kusacak gibi misin?
Senin neyin var kızım?
Dün hiçbir şeyim yoktu. Ama bu sabah kahvaltıda çok yedim. O yüzden midem bulandı. Ya gerçek nedeni bu değilse? Bunu ortaya çıkarmalıyım.
Hukuk fakültesinde okurken madalya kazanmıştım. Bunları almak için o madalyayı sattım işte. O yüzden bu faturayı getirdim.
O şeytanın iyiliğine ihtiyacımız yok. Bize ihanet etti. Evimize almaya çalıştı. Onun iyiliğine ihtiyacımız yok.
Hey Viplav, dullar evinden belgeyi çalan hırsız yakalandı mı? Gerçi bence şu dulların da sorunları hiç bitmek bilmiyor. Ama baksana, sen o dulların kurtarıcısı gibiydin, biliyor musun? Gerçekten de. Yoksa kim bilir başlarına neler gelirdi. Özellikle de zavallı Dani'nin.
Dullar evinin de, Dani'nin de canı cehenneme.
Viplav, bize en azından ne olduğunu söyler misin?
Beni iyi dinle. O zavallı falan değil. Kimse değil. Herkes bencil. Şu zamanda kimseye yardım etmemeli. Tripati ailesi bu şehrin en nüfuzlu ailesidir. Ben onlar için ailemin itibarını riske attım. Peki karşılığında ne aldım söyle. Annemi bile özür dilemesi için oraya gönderdim. Ama hata bende işte, bende. İnsan en azından suçunu bilmeyi hak ediyor. Onlara ailem gibi davrandım ben.
<clears throat> Daha iyi oldu mu Suverna? Şu aralar sık sık midem bulanıyor.
Ben dün bana resipan yedim. Sanırım fındık dokundu. O yüzden kustum.
Oo, bana rasipan. Harika. Fındık alışkanlık yapar. Kim ısmarladı merak ettim doğrusu.
Lakshmi saçmalama. Kız hasta, sen dalga geçiyorsun. Git hadi. İlacını aldın mı canım? İlacını almayı unutmuşsun. Çok dikkatsizsin. Ayrıca sen onu dinleme. Biliyor musun, hep böyle saçmalar o. Alışkanlık olmuş. Neyse hadi kalk. İlacını al. Hastasın ve ilacını almıyorsun. Tut şunu. Hadi. Sen dinlen. Ben yine gelirim.
Baba, ben mabede gidiyorum. Tanrı'nın izni ve sizin rızanızla bu seneki Diwali'yi gerçekten çok görkemli kutlayacağız. <laughs> Ne de olsa oğlum evine geri döndü. Hiçbir şey beni bu kadar çok mutlu edemez babacığım. <laughs> Baksana baba, her yer rengarenk olacak, herkes çok mutlu olacak. Bir şey söyleyeyim mi baba? Bu sadece sizin olgunluğunuz ve planlarınızla mümkün oldu. Sonunda o dullardan sonsuza kadar kurtulduk baba. Sana çok teşekkür ederim.
Çiçekleri göster kızım.
Evet, buyurun işte. Ama baba, ama
İşte hep böyle önümde eğil. Hayatın kolaylaşır. Anladın mı beni?
baba, bir yere mi gidiyorsunuz?
Çok soru soruyorsun. Devamlı bana soru soruyorsun. Bu kötü bir alışkanlık. Sen kendi işine bak hadi.
Bugün hayatımız işinizle bağlantılı babacığım. Ne yaptığınızı bilmek benim için her şeyden çok daha önemli. Anladınız mı? Yoksa tekrarlayayım.
Anne birazdan dönerim.
Nasılsın Tripurari?
İyiyim Bay Daşrat.
Mutlu ol. Durga, dua için sana çiçek getirdim. Bu çiçekleri ben topladım. Güzelce dua etmeni istiyorum senden lütfen. Hep mutlu ol. Al, al. Şimdi Tanrı'ya dua et. Ondan Tripurari'nin güzel ve iyi bir kızla evlenmesini iste. Bu hepimiz için iyi olur çünkü. Tripurari, buraya gel. Sana evlilikten hiç bahsetmemiş olabilirim. Ama eminim bizim seçtiğimiz bir kızla evlenecektir. Aksini hiç düşünemem.
Evet Bay Daşrat, artık oğlumun evlilik yaşı geldi.
İstersen ben bir kız bulabilirim.
Bay Daşrat, izninizle ben onun için bir kız seçtim. Dhaani. Söyleyin lütfen. Sizce Dhaani ve Tripurari iyi bir çift olur mu?
Ha, şu dul kız Dhaani.
Vay vay vay. Tarini dul evinden Bayan Dhaani, şeytanın evine teşrif etmişler. Buna inanamıyorum. Hey, sen delirdin mi yoksa? Hey, çıldırmış olmalısın. Buraya gel. Onu tanımadın mı yoksa? O Bayan Dhaani. Şeytanın evinde su içilir mi hiç? Söyle bakalım. Bu onun için zehir sayılır. Haksız mıyım? Ver suyu.
Anladın mı?
Dhaani çok iyi bir kızdır. Zavallı kız genç yaşında dul kalmış maalesef. Öyle bir kız bulmak çok zordur bu zamanda. Ama sorun şu ki o dul.
Dulsa ne olmuş Bay Daşrat? Dhaani kadar güzel ve çalışkan bir kızı kolay kolay bulamayız. Benimle sanki annesiymişim gibi ilgilendi. Bir görseydiniz. Dhani'yi çok seviyorum Bay Daşrat. Eğer gelinim olursa kendimi çok şanslı hissederim.
Sen ne düşünüyorsun Tripurari? Ha? Söyle.
Dhaani iyi bir kız ama zamana ihtiyacım var.
Tamam tamam olur. Zamane gençleri kendi kararlarını vermek istiyor. Hadi git, dua et. Tüm kalbinle dua et. Tripurari, annenle ben o kızı çok beğeniyoruz. Son seçim senin ama.
Beni neden torununuzun hoşlandığı kızla evlendirmeye zorluyorsunuz Bay Daşrat? O beni kabul etmez ki. Neyse, sorun yok. Sizin istediğiniz her şeyi yaparım. Yeter ki ucu Viplav'a dokunsun. Yeter ki Dhaani olsun. O bana yeter. Çok güzel kız. Her gün daha da güzelleşiyor. İstediğiniz buysa onunla evleneceğim. Tanrı büyüktür. Çok büyüktür.
Durun lütfen. Sorun bakalım derdi neymiş? Önce bir öğrenelim. Benim boşa harcayacak hiç zamanım yok.
Siz gidin. Ben ne istediğimi ona anlatırım.
Ne yapıyorsun?
Arkadaşım olmanı istemiştim ben. Hiç mi anlayamadın yani? Ne istiyorsun? Çabuk söyle. Harcayacak zamanım yok. Beni reddettin. Şimdi ne istiyorsun peki? Buraya da mı vuracaksın? Hadi vur. Hadi vur ve git buradan hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.